Harika. Saymadı maçı. Daha ne yapayım bilmiyorum ya. üç tane attım ya. Saymaz anasını satayım. Bırakacaktık, adam bir tane atacaktı ya. Mantığa gel oyundaki anasını satayım. Her videoda bir tane yaşıyorsun şimdi. Şu an Division üçteydim ben. Division üç. Yani şu an Division üçteydim. Kaçtır aynı bok oluyor. E şimdi de geldi. Tots'lar geldi anasını satayım. Sturridge geldi. Hazard geldi şimdi de. Joe Hart'ı da sevmedim biliyorsunuz zaten. Sturridge Eto yeter bana anasını satayım. Sterling'in Tots'unu almış. Uçuyor zaten anasını. Walker doksan küsür pace. Hazard da iyi. Baines' Tots'u da on numara. Baines mi artık o adamın da adı ne bilmiyorum. Normalde şu an adamı eze eze Division üçtüm. Adam artık atmıyordum atmıyordum fark almasında sayması sorun falan filan diye de. Ha işte ne oldu? Saymadım maçı.
It's a chance. He's reached it, but I don't know how.
Ya ulan çok sinirim bozuyor böyle olunca ya. Niye saymazsın ki arkadaşım ya? Ulan ne güzel Division üç olmuşum. Bitmiş maç. Hala oynuyorum. on bir maç attım ligde ya. Yenince saymıyor lan. Hem de farklı yenince saymıyor. Normal yenince sayıyor.
Play's building up nicely.
Ya muhtemelen bunlar hackleri engellemek, hacklerin galibini yapmak için üç sıfır yenince saymıyor falan galiba. Öyle bir mantık var galiba. Hani üç farklı yendiğin zaman falan öyle bir şey engellemeye çalışmışlar. Böyle bir şey çıkmış ortaya.
Goalkeeper didn't have to move to make that save. They've wasted possession. Pierre-Emerick Aubameyang. Oh, it's a great chance.
Bu kim lan uçuyor?
And the player working hard to
Sterling'miş. Nasıl söyleyeyim, adam uçtu lan.
Daniel Sturridge. Great ball.
Evet falan değil de.
Ben şu an bu adamın beni yeneceğine adım gibi eminim. Takımın iyi falan olduğundan falan değil yani. Kesinlikle yani bak şu golü de şey görün. Takımın iyi falan olduğundan değil. FIFA yani yine yaptı yapacağını bana.
That's a very well taken goal indeed.
Lan adamların kalecide neleri çıkartıyor. Anasını satayım Hazard omuz omuza da benim attığı gole bak bana ya. Adamın bak ben beni yeneceğine adım gibi eminim ya. Çünkü ben yendiğim zaman saymayacak. FIFA, biliyorum bunu ben. Ben buradan çıkamayacağım. Ben bunu biliyorum artık. Yani kaçıncı, üçüncü video mu bu artık bilmiyorum. Kaçıncı defa çıkacağım zaman bu oldu. Normal zamanda olmuyor. Çıkacağım zaman oluyor işte. Zorla çıkartmayacak beni. Ben onu anladım yani. Walker koymuş. Anasını satacağım ama. Yetişiyor ya. Uçuyorlar ya. Adamları uçuyor anasını satayım. Koş. Aa ne kadar iyi koşuyorsun lan. Ne kadar iyi koşuyorsun. Mükemmel oyuncusun ya. Harika koşuyorsun Sterling'le. At beş tane at. Umurumda mı? Ben anladım çıkamayacağımı ki. Çıkartmayacağını anladım FIFA'nın beni. Adam tuttu köşeden atıyor. Neden? Sirgo muhteşem kaleci çünkü. Para yapayım da Neuer'i alayım ya. Tuttuğu köşeden yiyor gerizekalı ya.
Spot on. Now it's two nil.
Takım pace kill.
Keep the ball at the moment.
Niye üstüne üstüne gidiyorsun? Çekiyorum işte ya. Bütün tadımın kaçtığını zaten anlamışsınızdır. Bak ne kadar mükemmel oynuyor görüyorsunuz mu? Ne kadar güzel koşuyor. yirmi tane at lan. Oynayasım kalmadı ki.
Look again at the goal that has put them even further ahead.
At da ya.
Uh, there's only one winner here, I think. And the score is three nil.
Bok gibi defans yapıyor.
Along with that tackle. Look again.
Bas arabasına. Koş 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 koş. Hazard'a doksan dokuz strength mi verdiniz? Ne yaptınız anlamıyorum. Adam taş ya. Al at onu da at. Sağ sol yapmana gerek yok lan. Bırakmışım gerizekalı. Burada neyi göstereceğim biliyor musunuz size bakın. İlk, ikinci yerde atar da inşallah birkaç tane. Fark yediğin, attığın zaman saymıyor ama fark yediğin zaman gayet güzel sayıyor. Onu göstereceğim şimdi birazdan size.
A wonderful advantage at this stage.
Vallahi var ya bakın on maçı boş oynadım. on maçı boş oynadım yani. Ha şunu deneyeyim bari.
Cross it now. And hits it. He's hit.
on maçı boş oynadım ya.
Keep it out.
Tek amacım üçe çıkmaktı yani. üçe çıktım mı? Çıktım. Hak ettim mi? Hak ettim abicim. Çıktım ben çıktım yani. Sonuç Division dörtteyim. Neden? Çünkü oyun saymadı. Bravo oyun.
Probably think the job's done.
Emphasising the fact the first ten fifteen minutes, make sure you do things right and don't give the opposition any.
Son maça kadar da oynadım. Lan saymıyorsan sayma. İlk başlarda sayma bari, oynamayayım daha ya. Son maça kadar oynadım it oğlu it oyun.
Right in quickly.
Defans yapmayı falan bilmiyor adam da. Geri zekalı.
Here's a shot now. He's swapping it up now to take the corner.
Oynamak namına hiçbir şey kalmadı içimde ya. Şöyle olunca şundan o kadar soğuyorum ki.
Well, they've lost the ball. Very much a game that has uh, gone one way, and one-way traffic was not. I certainly did a lot of preparation thinking this would be tight, checking up drawn games between these two teams, and it's all uh, irrelevant now. It's uh, A lot of mistakes, haven't there, from the losing team defensively, and they, they're just not
İşkence şu an şu bana ya. Üçüncü mü oluyor bu? Kaçıncı oluyor aynı videoda? Üçe çıkarken aynısı bu başıma geliyor. Ben üçte kaldım abicim. Çıkamıyorum yani.
A quick break. Takes the shot off.
<laughs> Ne kadar güzel ya. Sirku'ya bak. Tuttuğu köşeden çatır çatır yiyor. Sterling'in totsunu almış. Koş koş koş. Vur bak. Tuttuğu köşeden ya.
Looking at the manager as well, Mark.
Neden biliyor musunuz? Şu an muhtemelen benim onların özellikleri bile düşüktür biliyor musunuz? Ben yenmeyeyim de elinden geleni yapıyor çünkü oyun. Dalga geçtim zannediyorsunuz ama hiç geçmiyorum.
Their corner. He read that passage of play, was able to make the interception. Well, they just can't get the ball away. It's another corner. Dives away the keeper. Keep it out.
Hmm, gördünüz değil mi tutuşu?
Looks absolutely determined to preserve his clean sheet out there today. Daniel Sturridge. Possession changes feet. Ramirez. Is that guaranteed corner?
Bütün oyuncularımı geri çekeyim de şöyle bir atsın rahat rahat.
He takes the shot and he knocks in the goal. Again at the goal that has.
yetmiş dördüncü dakika mı daha ya?
It is men against boys, and uh, there's only one winner here, I think. Well, it's not coincidence. How many goals has he scored during his career from these kind of angles and distances? What a chance here. And he's going to shoot.
Ulan geri zekalı mısın? altı sıfır yeniyorsun, yaptığın harekete bak ya. Yeni şeyler bari dene geri zekalı.
Thoughts from these players. Another goal for them, stretching out in front. They are head and shoulders above the opposition at the moment. Just born with this instinct to be in that position.
Gram oynayasım kalmadı ki bu adama karşı. Adam nasıl oynadığını bile bilmiyorum.
He's gone for goal. That's more like the goalkeeper we know than the one we've seen for the majority of this game.
Bitmedi maç hala ya.
Handling's not been good, but
Bir de kafa golü at lan.
Making the goalkeeper's job Routine. That's a great interception. Oh, look at that. He's pulled a muscle.
Koşmuyorum ben şu an.
Luis Gustavo. Surely he's going to score here.
Oo, gol atacak.
Not at all. Here's the shot. Well hit and well saved.
Neyse bu son pozisyon olur herhalde.
Score! Goes for goal! Goalkeeper, tremendous. Dangerous moment. Very committed. Spot on. One-on-one, he's helped out his defenders there, no end. Oh, he takes the shot. That's a brilliant
Gol.
That's another brilliant shot and another brilliant goal. They don't come around too often, but in this
Ya izletme Allah aşkına, çabuk bitsin diye yaptık ya.
Great performance, that goal. No way back. Hasn't been for quite some time.
Bitti. Bir dahaki videoda Division dörtten kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Zaten Division üç diye bir şey unutun yani. Division üç diye bir şey yok.
Yeah, prefer to concentrate on that winning team and everything clicked into place and good goals.
Şunu FIFA'ya atıp ananızı avradınızı demek lazım. Hani birinci videoda artık sinirlendim, öfkelendim. İkinci videoda sövdüm. Üçüncü videoda yapacak bir şey olmadığını anladım. Ne yapayım? Alın. Division dördüm. Yendim, saymadım maçı. Ne yapayım? Son on tane maç oynadım. onunu da saydı. Bir tane son maça kaldı işte. Saymadı. sekiz sıfır yenildim. Oh tertemiz. dördüm ben. Hak ettiğim yerdeyim. Burası çok güzel arkadaşlar. Hepinizi beklerim dörde. Artık hiçbir maçınızı saymıyor son maçlarda. Ne diyeyim şimdi yani? Ne diyeyim ben bilmiyorum ki ya. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ev çok korkunç oldu abi zaten.
Kanka son son kapı açıldı burada.
Ananı avradın, dışarıya bak. Oğlum.